Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Şimşek'le şu anda saat on bire doğru geliyor. Şimşek'le Allah'ın izniyle e, Şimşek'i dışarı çıkarttım. üç dört beş gündür çocuk çıkmıyordu. Hafta sonundan beri babasının babasının babası gezdirmişti bayağı bir. O da yok şu anda. Ben bugün mutlu etmek için onu çıkarttım. Hayvan sevgisini size göstereceğim Allah'ın izniyle. Siz de sahiplenin. Bir tane köpeğiniz veya bir kediniz, bir kuşunuz, bir balığınız yani olsun. Şimşek çok bağımlıdır aileye. Çok sevecendir annem. Evet arkadaşlar. Ee, nasılsınız takipçilerim? İyisinizdir inşallah. Ben iyiyimdir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Devamlı sizle paylaşacağım Şimşeğimi. Arkadaşlar evet gidiyoruz şu anda. Şimşeğimi gezdiriyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda Şimşek çok mutlu arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Şimşek Bey çok mutlu. Evet. Şu anda Şimşek mahallesini geziyor arkadaşlar. Dur bakayım, dur dur. Anneciğim dur. Dur bakayım. Evet. Abisi seyrediyor, babası seyrediyor. Kardeşleri seyrediyor. Herkes seyrediyor bunu. Takipçilerim seyrediyor bunu. Arkadaşlar. Rottweiler, Alman köpeğidir bu arkadaşlar. Ee, ve üç yaşını geçmek üzeredir arkadaşlar. Çok akıllıdır. Çok sadıktır. Kendini korur. Etraflarını korur. Korumacı bir köpektir. Asla kimseye kül yutturmaz. Çok akıllıdır. Ha, sahibine çok sadıktır arkadaşlar. Aynen böyle. Gel Şimşek. Şimşek biliyorsun değil mi yolları anne? Evet arkadaşlar, şu anda Şimşek'imi güneşlendiriyorum. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, çok mutlu. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet Şimşek bana bak bakayım. Hadi. Hızlı hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Evet evet. Bunun arkadaşlar ben bayağı bir kiloydum. Bundan spor yapıyoruz. Sporda sekiz kilo verdim arkadaşlar. Şimşek çok tatlı arkadaşlar. O çok hareketli. Ben o kadar değildim. Evet arkadaşlar. Şu anda yaramazlık yaptı. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet Şimşek'im sevdiği yerlere gidiyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar dün bayağı bir gezmiştik oğlumla.
Oğlum evleniyor. Mobilyalar falan geldi. Oraya geçtik. Oradan da gelince de az işlerim vardı. Arkadaşlar. Oradan da derken eve geldim. Niye hiç? Pazara çıktım. Pazarımız vardı. Akşam üzeri doğru. Ezan okunmadan. Arkadaşlar hiçbir şu yani domates alacaktım da. Normal uzun domates aldım arkadaşlar. Şey yaptım. Yemeklere kullanma amaçlı. Bir de arkadaşlar barbunya çok ucuzdu arkadaşlar. altı milyondan aldım kilosunu. Baya bir aldım yani. Ee, arkadaşlar. Baya bir aldım. Onları buzdolabına koydum. Derken çok geç yaptım. Namaz kıl bilmem ne yap derken. Bu sefer sabah gönderdim kızımı okuluna. Ay arkadaşlar. Bir bakarsın Arife onlardan sonra yaptı. on bir yapmış saat on buçuk. Kalktım ilacımı içtim, antibiyotiğimi. Yemeğimi yedim. Ve arkadaşlar aynen böyle. Arife bunları yapıyor. Arkadaşlar. Güzel baktım şimşeğim zıplıyor. Beni götür. Beni götür diyor. Öyle değil mi şimşek? Şşt, bak bakayım bana. <laughs> Öyle diyor. Ben de dedim tamam şimşek hadi gidiyoruz. Şimşeğimi gezdiriyorum şu anda mutlu olsun diye. Hem de ihtiyaçlarını gidersin. Çünkü buralara hep işiyor, koku bırakıyor arkadaşlar. Bütün köpekler bunu ziyarete geliyor arkadaşlar. Ee, benim yavrumu. Evet. üç dört gündür çıkmadı. Hapis bırakmayın lütfen. Ben bırakmadım. Benim genel işlerim vardı onun için. Arkadaşlar. Turşu yaptım. Tarhana yaptım. Ee, biber salçası yaptım. Domates sosu yaptım derken arkadaşlar tabii ki ne şişim şimşek bunu şimşek de evde kalmak zorunda. Kim gezdirecek? İşte, işte oluyor. Ee, gezdirecek insan yok. Şimşek'e söyleyince Şimşek zaten anlayışlı bir köpek. Ee, e, dinliyor. Bakıyor ki hadi gidelim deyince zıplıyor. Hoşuna gidiyor. İşte böyle. Onu ben çok seviyorum <laughs> arkadaşlar. Siz de alın. Siz de böyle birer tane müsaitseniz, bahçeniz varsa alın köpek. Güzel güzel bakın arkadaşlar. Çok akıllı, çok. Evet arkadaşlar. Şimşeğimi böyle bugün geziyoruz. Ve hızlanıyor. Evet arkadaşlar. Birinci parttır bu. İkinci partını da çekeceğim şimşeğimin. Atacağım şu anda YouTube'a inşallah. Ee, takipçilerim. Şu anda tabii ki arka sokağa geldik. Arka sokakta ne var derseniz orada da bir park var. Orayı çok seviyor. Otlar var. İkinci partta görüşeceğiz inşallah.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Aynen böyle. Şimşeğim şu anda çişini yapıyor arkadaşlar. Biraz sıkıntılı ama dışarıya, dışarıda daha çok enerji sarf ettiği için yani çişini mişini yapıyor. İhtiyaçlarını gideriyor Şimşeğim. Evet. Akıllı yavrum benim. Evet, ihtiyaçlarını gideriyor. Gidersin. Evet, bu kadar arkadaşlar. Gene kanalıma hoş e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar. Şöyle ikinci partı çekeceğiz biraz sonra arkadaşlar. Birinci part bu kadar arkadaşlar. Şu anda bir parka geldik. Onu da ikinci partta seyredeceğiz inşallah. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Şimşek hadi bay bay yap anne. Şimşek, Şimşek. Bay bay yap anne.